Amerikan Kültür Koleji Manisa'da yeni bir okul açıyor. Yapınet'in hemen yanında yeni binası 12.000 metrekare alan üzerine kurulmuş. Biz şimdi Mine Hanım'la, okul müdürümüz Mine Hanım'la konuşacağız. Kayıt dönemiyle ilgili siz sevgili velilerimizi ve öğrencilerimizi bilgilendirmek maksadıyla.
Evet.
Bahseder misiniz bize kayıt döneminden?
Okulumuz 2015-16 eğitim öğretim yılında hizmete girecek. Şu an lansman fiyatlarımız geçerli. Velilerimiz Manisa merkezdeki iletişim büromuza gelip burada eğitim danışmanı arkadaşlarımızdan hem gerekli bilgileri alabilirler, okulumuzla ilgili, eğitim öğretim faaliyetlerimizle ilgili hem de fiyat konusunda buradan bilgilendirme alabilirler. Öğrencilerimizin kayıtlarını yaptırabilirler. Şu an kayıtlarımızı alıyoruz. İletişim büromuz Manisa merkezde Vakıfbank karşısında, karşı çaprazında, Evren Plan üstünde.
Amerikan Kültür Koleji'nin diğer özel okullardan farkı nedir? Niye tercih etsin sizi veliler?
Evet, Amerikan Kültür Koleji dil eğitiminde çok ayrıcalıklı bir eğitim verir. Bilingual eğitim sistemi dediğimiz bir modelimiz var. Her sınıfta iki öğretmenli bir model. İngilizceyi yaşayarak öğretiyoruz öğrencilerimize. Ders saati üzerinden ya da gramer üzerinden değil. Okul içerisinde bütün alanlarda yabancı dil dışında, yani İngilizce dışında başka bir dil kullanılmıyor. O yüzden öğrencilerimiz hayatın doğal akışı içerisinde İngilizceyi öğreniyorlar. Onun dışında sosyal aktivitelerimiz çok çeşitli. Öğrencilerimize eğitim öğretim alanların kapalı alandan çok açık alanda sosyal faaliyet alanları oluşturduk. Çok çeşitli aktivitelerimiz olacak. Hafta içi okul çıkışlarında after school programımız var. Hafta sonları da yine cumartesi günleri farklı aktivitelerle öğrencilerimize okul hayatını biraz daha keyifli hale getireceğiz.
Bir de çift diploma şansı var.
Evet, çift diploma programımız var.
Onu da anlatır mısınız?
Çift diploma programımız lise öğrencilerimiz için. Amerika'da, Kanada'da ve İngiltere'de 300 tane üniversiteyle, devlet üniversitesidir bunlar. Anlaşmalarımız var. Bir programa tabi olup lise hayatları boyunca, lise öğrenimleri boyunca kademeli olarak yaz tatilinde bu programa dahil olacaklar ve böylece 300 tane üniversiteye geçiş hakkı tanıyoruz. Böyle bir ayrıcalık tanıyoruz öğrencilerimize.
Yani lise öğrencilerinin Avrupa'da okuma, üniversite hayali gerçek olmuş olacak.
Okuma şansı, evet. Hayali gerçek oluyor. Yurt dışında.